Güzelliğinden gözlerimi alamadığım, içimi titreten aşkımla devam ediyoruz inşallah. Maşallah. Sen de maşallah. çok çok güzel kadınsın. Elhamdülillah yani, maşallah. Her görüşümde çok şaşırıyorum güzelliğine. Gerçekten. Her sefer ilk defa görmüş gibi oluyorum. Maşallah. Siz nefesimi kesiyorsunuz hocam. Maşallah. Elhamdülillah, Elhamdülillah maşallah. Hafızlık var. Evet, evet. Olağanüstü bir genel kültürü var. <laughs> maşallah. İngilizceye çok iyi vakıf. Arapçası çok güzel. Ahlakı çok güzel. İffetine çok titiz. Çok temiz. Mütevazi, kıskançlık, haset o tip şeyler bilmez. Ve muhteşem bir fizik ama yani ben böyle bir olay görmedim. Ay var gerçi hepsi güzel bizim çocuklar maşallah. Yani dünyaya kıyasladığımda olacak gibi değil maşallah. Elhamdülillah maşallah. Çok çok hayret edecek bir fiziğe sahip maşallah. Ve ciltler hepsinin çok çok güzel. Sağ ol, sağ ol. İşte imanın bereketi. Maşallah, elhamdülillah.